Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P K X D'ye yeni gelen beşinci yıl dönümü güncellemesini inceliyoruz. Ve yanımda kankam var. Ama bir tane sorunumuz var. Ben evin düzenleme yerine gelen yenilikleri gösteremedim, unuttum. O yüzden sizden çok özür dilerim. Siz ona kendiniz bakabilirsiniz. Hadi o zaman hemen videomuza geçelim. Diyor ki zaten güncellemede değiştiği gibi bu güncellemede de değişti. Artık meyve görevinde elmalar yerine donat topluyoruz. Ananaslar yerine şeker ve karpuzlar yerine de pasta topluyoruz. Çok eğlenceli değil mi? Ve arkadaşlarımızla güzel fotoğraflar çekebileceğimiz bir yer var. Burada arkadaşlarımızla anılarımızı beraber paylaşabiliriz. Ben kankamla beraber burada dans edeceğim ve fotoğraf çekeceğim. Hemen. Ve emojiler yerine burada da görmüş olduğunuz üzere yenilikler geldi. Ben buradan bir tanesini seçip hemen düzenleyeceğim fotoğrafımı. Ve fotoğrafıma eğlence katmış olacağım. Arkadaşlarınızla anılarınızı burada saklayabilirsiniz. Hemen kankamı da etiketleyeyim. Yönümde beni takip etmeyi unutmayın. Zaten numaramla adımı biliyorsunuz şu videomdan. Evet, lobi bu şekilde arkadaşlar. Rengarenk ve dinozor ayak izleri var. Harika. Düştüm. Burada da görmüş olduğunuz üzere çok tatlı oyuncaklar gelmiş ve çok eğlenceli zaten. Kankam da anlayabilirsiniz yani. Bokçuk emojisi gönderiyor. Bokçuk emojisi demişken size yeni gelen emojileri göstereyim. Biliyorsunuz her doğum günü güncellemesinde bu emojiler geliyor. O yüzden kankama zaten yine de göstereyim dedi ve gösteriyor şu anda. Bu arada kankamın yanındaki peti ben ona verdim. Biliyorsunuz ki e, şey çekiliş yapıyordum ve o çekilişe katıldı. Ben de ona verdim. O yüzden size de başka petleri vereceğim. Burada da görmüş olduğunuz üzere çok güzel bir alan var yine. Burada da sahil ve her yere dinozor heykelleri koymuşlar. Burada da su da var. İnsan denize giresi geliyor. Buradaki dinozor da çok tatlı göz kırpıyor. Ve benim de her zaman bir dinozorum olsun isterim şimdi. Biliyorsunuz ki P K X'deki dinozorlar çok değişik. Bu böyle bir heykel işte. Dükkana gelenleri göstereyim.
Burada e, Dino devasa paketi var. Çok güzel. Her şey burada. Burada yeni zırh var, onu göstermedim. Ama burada da kıyafetleri teker teker alabilirsiniz. Ben dinozor tulumunu aldım ve dinozor şapkası ve dinozor sırt çantasını alacağım. Ve buradaki dinozorlar var. Dediğim gibi siz de bu dinozorlara sahip olabilirsiniz. Burada da yine alabileceğimiz hediyeler var. Bu şekilde danslar. Ve ben buralara yine bir şey gelmiş mi diye baktım ama bir şey gelmemiş. Eskiler geri gelmiş. Bir de burada bu şekilde dost mobilyası var. Burada yine kıyafetler var. Biliyorsunuz ki Alvin'in kıyafeti vardı, o geri geldi. Ve petler. Araçlar da aynı zaten. Hepsi böyle göstereyim dedim. Ve bunu beş altın alabiliyorsunuz. Gerçekten P K X'in verdiği hediyeler çok güzel. Ve artık benim de bir dinozorum var. Her zaman bir dinozorum olmasını istiyorum derken gerçekten istiyordum ve gerçekleşti şu anda. Ben bu pastayı da aldım. Şimdi Monster Lab oyununa gireceğiz kankamla. Yay kız. Heh, geldi. Şimdi oyunu ben hızlandırdım çünkü bayağı bir oynadık. on dakika falan. Bu şekilde. on dakika dediğim ben çok abarttım ama neyse. Biz bu arada bir şey bulamadık nedense. Bize oyun birazcık karışık geldi ama güzel. Yine Monster Lab daha iyiydi bence. Ama Cadılar Bayramı güncellemesi de gelecek diye düşünüyorum. Çünkü sonbahar yaklaşıyor biliyorsunuz ki. Ve dinozora da yakalandım size göstermek için. Burası da dünyamıza giriş yeri. Bence çok güzel. Şimdi biz buradaki kulenin tepesine tırmanacağız. Kankam bana çok söylendi. Asansör olduğunu söyle... Söyleseydin keşke diye ama ben ona söylemedim. Beraber buradan tırmanmaya çalıştık. Evet, şu an ben tırmanmaya başladım. O da arkamdan geliyor, görüyorsunuz. Canım benim. Tırmanıyor, kurban oldu. Evet, burada hile yapmaya çalıştı, yapamadı. O yüzden buradan başlıyor. Evet, benden gel. iki bin on dokuzdan başlıyor. Buradan düşüyor çünkü o P K X parkuru yapmıyor. Evet, çıkıyoruz. Kanka geliyor musun lan? Kız geberdi ya. Neyse o gelir herhalde. Ben tırmanmaya devam edeyim. iki bin yirmiye geldik. Ben oyunun ilk çıktığı yıldan beri oynuyorum. Ve birinci yıl dönümü. Geliyor musun lan? Ha, geliyor. Ay, sıkkım. Geldim.
Ge- geçelim. Geri düştü. Neyse bir şey olmazsa gelir ya. Biz onunla telefondan konuşarak o, o ya, videoyu çekiyoruz. O yüzden telefonda bayağı bana söyleniyor şu anda. Ve ben bulutlara geçtim. O hala başta. Ama olsun. Biz Roblox oynarken gayet, gayet de başarılıydı yani. <laughs> Bu arada ben Roblox oynuyorum ama Roblox kapatıldığı için Brawl Stars'da P K X'de oynuyorum şu anda. Daha çok bir P K X'de bir favori oyunum derken pastaya geldik bile. Buradan ne yapıyoruz? Buralara tırmanıyoruz. Yerlere tırmanıyoruz. Ben böyle bakıyorum. Geçen yıl dönümü. Harika. Pastanın tepesine çıkacağım buradan. Bakın orada sürpriz kutu var. Ama neyse onu ben başka bir videoda alacağım zaten. Burada kankamı bekliyorum. Şu anda bana söyleniyor asansör olduğunu neden söylemedin diye. Ben de onu bekliyorum. Evet. Bu şekilde dünyamız böyle. Burası da ana dünyamız. Oy. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Kankamla daha çok video gelsin mi sizce? Neyse görüşürüz. Bay bay.